Eslem neredesin?
Kırtasiye.
Ne işin var senin kız kırtasiyede yine?
Baba bir şeylere bakıyorum.
Ama hiç bitmiyor bir isteklerin lütfen.
Baba kendi paramı harcıyorum bu sefer.
Kendi paranı nereden kazanıyorsun?
Eslem bak ben ne buldum.
Ne buldun?
Çok güzel oyun bak.
Ne
Ben
Ve
buldun kız?
o ya dur oynuyorum ya.
bakacağım.
Sen kendi paranı nereden kazanıyorsun? Bir söyler misin bana?
Baksana <laughs> senden.
Nereden?
Babası babasına masaj yaparak.
Nasıl kendi paran oluyor?
Arkadaşlar yumuşacık.
Ne bu?
Defter ve önünde böyle bir şey var.
Speed Walk yazıyor.
Var. He. İngilizce. Arkadaşlar ben defter aldım.
Ne defteri aldın?
Göstereyim mi?
Göster bakayım.
Durun.
Senin hiç alışverişin bitmiyor zaten ya vallahi.
Şu.
Ano çok güzelmiş. Ne bu, meyveler falan var.
Aa, meyve değil dondurma.
Dondurmalar var. Dondurmalar. Ne bu, krom mu arkası?
Aa.
Arkası boş.
Önü böyle.
Evet.
Arkasında kapak var ama beyaz.
O zaman yazacağız bunu ha?
Evet ben bunu özel şeylerime yazacağım. Çok istiyorum.
Evet bugün bugün artık bizim dün akşam ne yaptık?
Gol attık. Ve beş yıldız olduk.
Şampiyon olduk. Şampiyon.
Kaç lira bu? sekiz, altı ve dokuz.
Şurada yazıyor, bakabilirsin.
Barkodu nerede? otuz lira.
Evet alabilirsin bir tane ondan.
Yani kaç lira?
Al al bir tane.
Kaç tane mi?
Sen biliyorsun.
Bende küçük var.
Tam küçüklerden verirsin.
Ne?
Gel böyle gidelim istersen bir bakalım biraz da.
Yani hangi hangi küçük para demek?
E, bir yeşil bir kırmızı.
Tamam, tutar mısın şu defteri?
Alacak mısın?
Evet. Şuna, buna da. Bu cüzdan galiba. Bir dakika.
Ne cüzdanı ya?
Ay.
Bakayım.
Şöyle.
E, sende var onun çantadan. Şey, neyliydi o senin çanta?
Zaten almayacağım. Neyle? Hayır.
Vardı ya teyzen örmüş şey yapmıştı sana, sen defter olarak almıştın ya buradan.
Hı hı.
Sonra onu yırttın bozdun. Sonra çanta yapmıştık. Hatırlıyor musun?
Teyzem yaptı evet. Şimdi buraya geçelim.
Oralarda ne var?
Bakalım burada böyle bir şey var.
Ne bu?
Böyle bir şey bilmiyorum. İlk defa görüyorum ve böyle sıkabiliyorsun.
Silikonlu sanki. Oo, silikonlu stres topu gibi Eslem.
Stres koku galiba.
Vallahi olabilir.
Bakın.
Başka neler var?
Bir de burada bir oyun var.
Ya o oyun evet.
Böyle bir Hello Kitty ailesi. Hello,
Hello Kitty ailesi mi? Kim bunlar?
Hello Kitty, My Melody, diğerlerinin adlarını bilmiyorum.
Bu kim?
Squishy.
Sen bu squishy ile canavarı olduydun bir ara biliyor musun? Durmadan evi squishy'ye boğmuştun biliyor musun?
Evet, burada da böyle bir şeyler var arkadaşlar.
Neler var? Böyle bir şeyler değil. Anahtarlıklar, şeyler.
Ee, anahtar.
Eslem Sevcan çok güzel bir şey varmış.
Kalemlere takılıyor kalemlere. Evet.
Ee, bak orada Kromili, Hello Kitty'li bu yakın yanındaki renkler sulu boyaymış. Fırçayı değdirdi mi renkli boyanıyormuş.
Şunlar mı?
Çok ilginçmiş. Evet.
Evet alabiliriz onlardan.
Bakacağım.
Ee, bir
Ama ah, göremiyorum.
O zaman önce şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar, videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyorum.